Merhaba değerli yatırımcılar. Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Verusa Holding AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Şirket, Verusa Holding AŞ'nin %100 oranında bağlı ortaklığı bulunan Standart Boksit İşletmeleri AŞ, Tokat ili Zile ilçesinde bulunan bir adet bakır madeni sahası ruhsatını Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'nden bedeli peşin ödenerek 16 Mart 2021, yani bugün itibariyle satın almıştır. Son alınan yeni ruhsatla birlikte şirketimiz Verus Holding'in %100 oranında bağlı ortaklığı Standart Boksit İşletmeleri AŞ'nin sahip olduğu maden sayısı da 25'e yükselttiğini belirtti bizlere Verusa Holding. Bu Tokat ili Zile ilçesindeki bakır madeninde de altın arama çalışmaları da devam ettiğini daha önce bizlere bildirmişti Verusa Holding. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.